Herkese merhaba. Youtube kanalımda hoş bulduk. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Geçtiğimiz haftalarda İtalya'ya giden Hande Erçel ile Hakan Sabancı konserine gitmiş ve ilk kez birlikte fotoğrafını yayınlamışlardı. Hala tatilde devam eden Hande Erçel bu sefer bikinili pozlarıyla objektiflere karşına geçti güzel oyuncumuz. Çekildiği bikinili pozlarının... 30 milyon takipçi Instagram hesabında yayınlayan Hande Erçel sevenleri tarafından 1 milyon beğeni ve 7 bin üzerinde yorum aldı. Ee, Hande Erçel'in düzgün fiziğini takipçilerinden kusursuz e, nefes kesiyorsunuz, güzelliğe yaşaman gereken aşk yaşıyorsun gibi yorumları geldi güzel oyuncumuza. İşte Hande Erçel'in ilk nile pozlarını sizlere sunmakta devam ediyorum kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.